Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, toplum yararına programda çalışan işçi arkadaşlar var. Onların seslerini duyurmak için video hazırlıyorum. Sizler de desteklersiniz. Çok sevinirim. Ne kadar çok yayılırsa o kadar çok sesimiz duyurulur. Sesimizin gür çıkması için arkadaşlar video hazırlıyorum. Desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. En önemlisi de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birliğimize çok fazla olduğumuzu görürlerse arkadaşlar sesimiz daha çok duyurulur. Daha çok ön planda oluruz arkadaşlar. Yani görmezden gelemezler. Arkadaşlar bu çalışan işçi arkadaşlar dokuz ay çalışıyorlar ve bu programa katılanlar yılda dokuz ay çalışabiliyor. Ardından üç ay bekliyorlar. Düşünün yani geçici işçiler gibi ama geçici işçiler biraz avantajı var diyelim. Yani her sene bu iş yapacaklarını biliyorlar ama burada böyle öyle değil. Geçici işçiler sadece yazın iki ay çalışmıyorlar ama onlar da sıkıntı. Düşünün yani iki ay çalışmıyorsun, maaş almıyorsun. E nerede çalışacaksın? Nereden para gelecek? Devlet sana para vermiyor, maaş vermiyor değil mi? Bu da öyle bir şey arkadaşlar. Ardından üç ay bekleme süresinden sonra tekrar programa katılabiliyorlar. üç ay bekleyeceğiz. üç ay ne yapacağız peki? Nereden para? Nereden gelecekte yiyeceğiz yani ailemizi doyuracağız, kredilerimizi ödeyeceğiz. Bu zamanda kredisi olmayan hiç kimse yok. Katılımcı T Y P'de en fazla yirmi dört ay görev yapabiliyor. Bu süreç içerisinde beraber çalıştıkları iş arkadaşlarından bir farkları olmadığını dile getiriyorlar T Y P'li arkadaşlar. Sosyal medyada, medyada da diğer gerek bazı mecralarda kadro için seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah e, duyurulur sesimiz. Ama benim düşüncem arkadaşlar bu sorun eğer ki çözülürse seçimden sonraya kalır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Sürekli çalışma hakkı ve güvence isteyen T Y P'liler M E B'e bağlı temizlik ve güvenlik işlerinde çalışıyorlar ve işsizliğin yoğun olduğu zamanlarda işsizlerin doğrudan veya yüklenici yoluyla belirli süreyle istihdam edilmesi sağlayan toplum yararına program hem işsizler için hem de geçici de olsa bir iş kapısı, kapısı olmuşken hem de işverenler için destek iş gücü oluşturmaktadır. Yani iki tarafı da memnun ediyor bu. Bence devamlılık olsa daha iyi arkadaşlar. Süreklilik olsa daha iyi. Sayıları on binleri aşan toplum yararına program kapsamında çalışan yani T Y P'liler gündem olması olmamasından neden yani gündem olmuyor? Bu meraklandırıyor. Çünkü hem arkadaşlar sayımız az hem de bundan önce yani benim düşüncem öyle. Bundan önce geçici işler tamam bu sorun az da olsa ya yarım da olsa çözülmüş gibi gözüküyor.
Sonra taşeronlar, bunlar daha çözülmedi. Daha bunlara bakılmadı bile. doksan bini tamam aldılar ama geri kalan yedi yüz bin taşeron işçi var. Hatta daha fazla. Sonra arkadaşlar tayin hakkı var. İşlerin o kadar sorunları var, var ki yani ayrımcılık yapılmaması gerek. Bu arkadaş işçi ise toplum bir yerde programda çalışan olsun, geçici olsun, zorunlu emekli edilen olsun. Bunların hepsi aynı olması gerek. Yani sürekli çalışan işçiyle toplum yararına çalışan ve geçici işçinin bir farkı olmaması gerek diye düşünüyorum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin T Y P işçilerinin kadroya geçmesi konusunda olumsuz açıklamalarda bulundu. Evet, maalesef ki arkadaşlar olumsuz açık açıklamalarda rağmen seçim öncesi kadroya geçmek isteyen T Y P'li işçiler Twitter'da ve sosyal medyalarda, YouTube'da arkadaşlar sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İnşallah da duyarlar. On bin de az değil arkadaşlar. on bin işçi onların faydasına olur çünkü seçim var karşıda. İnşallah da seçimden önce sesimizi duyarlar. Toplum yararına çalışan işçi arkadaşlarım hemen kadroya geçerler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim arkadaşlar. İnşallah isteklerimiz olur.